Herkese merhaba. Ben Yapı Kredi Portföy Yatırım ve Emeklilik Fonları Satış Yönetiminden Burçin Dalbeler. Bu videomuzda sizlere Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ve özel sektör tarafından ihraç edilen dolar cinsi Eurobondlara yatırım yapan Balat ve Yeniköy, Euro cinsi Eurobondlara yatırım yapan Sarıyer Serbest Döviz Fonumuzdan bahsedeceğim. Bu fonların satışı sadece gerekli koşulları sağlayan nitelikli yatırımcılara yapılabilmektedir. Nitelikli yatırımcı, S P K düzenlemeleri gereğince kurulun, yatırım kuruluşlarının ilgili düzenlemelerinde tanımlanan ve talebe dayalı profesyonel olarak kabul edilenler dahil profesyonel müşterileri kapsamaktadır. Balat Serbest Döviz Fonumuzun TEFAS kodu Y P L, Yeniköy Serbest Döviz Fonumuzun TEFAS kodu ise Y J Y'dir. Her iki fonumuzun da yatırım amacı dolar cinsi ihraç edilen para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmaktır. Fon toplam değerinin en az yüzde sekseni dolar cinsi hazine tarafından ihraç edilen Eurobondlar ve özel sektör Eurobondlarından oluşur. Kalan kısmı ise T L veya yabancı para cinsinden diğer para ve sermaye piyasası araçlarına yatırılır. Balat, ortalama bir iki sene vadeli Eurobondlara yatırım yaparken Yeniköy hedef odaklı bir fondur. Yani belli bir vadeye odaklanan Eurobondlara yatırım yapar ve vadesi geldiğinde yeni bir vadeye odaklanarak yatırım dönemine devam eder. TEFAS kodu Y V G olan Sarıyer Serbest Döviz Fonumuzun yatırım amacı ise Euro cinsi ihraç edilen para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmaktır. Fon toplam değerinin en az yüzde sekseni Euro cinsi hazine tarafından ihraç edilen Eurobondlar ve özel sektör Eurobondlarına yatırılır. Kalan kısmı T L veya yabancı para cinsinden diğer para ve sermaye piyasası araçlarına yatırılır. Fonların döviz cinsinden ilan edilen fiyatlarına göre bakıldığında risk skalasına göre Balat ve Yeniköy üçüncü seviyede, Sarıyer dördüncü seviyede bulunur. Bu risk seviyeleri zaman içinde değişkenlik gösterebilir.
Yıllık yönetim ücreti ise Sarıyer için yüzde bir, Yeniköy için yüzde bir nokta iki, Balat için ise yüzde bir nokta dörttür.
Ayrıca serbest döviz fonlarımızın getiri üzerinden yüzde on stopaja tabi olduğunu da hatırlatmak isterim. Her üç fonumuz için de alım-satım kurallarını özetlersek, yurt içi ve yurt dışı piyasaların açık olduğu günlerde saat on üç otuza kadar verilen alım talimatları aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T artı birde, saat on üç otuza kadar verilen satım talimatları ise aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T artı üçte gerçekleşir.
Tüm alım satım kurallarına ve fonlarla ilgili diğer tüm detaylara KAP'ın internet sitesinden de ulaşabilirsiniz. Şirketimizle ilgili gelişmeleri LinkedIn'in Yapı Kredi Portföy sayfasından takip edebilir, yatırım fonlarımız ve diğer ürünlerimizle ilgili her türlü bilgi için Yapı Kredi Portföy'ün internet sitesine göz atabilir ve sorularınızla ilgili bizlere info et y k portföy nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.